Herkese merhaba, ben Almira, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Montessori eğitimi ile ilgili bilgiler vermek istiyorum ve Montessori etkinlikleri ile ilgili birkaç örnek göstereceğim. Şaşıracağınız örnekler var içinde. Bu etkinliği ben sürekli uyguluyordum, bu Montessori yaklaşımından mı çıkmış diyeceğiniz etkinlikler aslında bunlar. Hemen videoya geçelim. Maria Montessori bin dokuz yüzlü yıllarda yaşamış bir doktor aslında. Kendini çocuk gelişimine adamış ve birçok yeni metot, birçok yeni keşifte bulunmuş. Çocuğu gözlemleyerek yapmış bunu sadece ve aynı zamanda çok iyi bir kadın hakları savunucusu. Bu mesleğe başladığımdan beri neredeyse örnek aldığım tek kadın diyebiliriz. Dünyada okul öncesi eğitimiyle ilgili birçok yaklaşım keşfedilmekte ve uygulanmakta. Maria Montessori yaklaşımı da bunlardan bir tanesi. Ama şöyle bir fark var, şöyle bir güzelliği var. O yıllardan hala günümüzde şu anda normal olarak kabul ettiğimiz birçok yaklaşımı bizim sistemimize bırakmış. Kendi metoduyla alakalı çok güzel bir şey söylemiş. Ben hiçbir şey icat etmedim. Sadece çocuğu gözlemledim ve çocuktan aldığım bilgilerle bu metodu oluşturdum. Montessori eğitiminin temelleri yaşanmış olaylardan ele alınarak oluşturulmuştur. Çok güzel bir örnek var bununla alakalı. Montessori yine bir sınıfta, anaokulu sınıfında gözlem yaparken küçük bir üç yaşında bir çocuğu gözlemlemeye başlıyor. Bu çocuk bir silindir üzerine tahta blokları yerleştirip işte büyüklüklerine göre ayarlamaya çalışırken dikkatlice gözlem yapıyor. Ve etraf ne kadar gürültülü olursa olsun hiçbir şekilde konsantrasyonunu bozmadığını görüyor ve oradan şu çıkarıma ulaşıyor. Yani bir çocuktan başarı talep etmek, bir beklentiye girmek yerine ona sadece bir çevre hazırlayarak öğrenmelerini gerçekleştirebiliriz. Bunu savunuyor. Piaget'in bilişsel gelişim kuramındaki boş levha, yani çocuklar, bebekler dünyaya boş bir levha olarak gelir ve çevresel faktörlerle e, gelişimini tamamlar dışında, yani bunun aksine Montessori çocuğun kendi potansiyeliyle dünyaya geldiğini ve bu şekilde gelişimini devam ettiğini savunuyor. Montessori eğitiminin önem verdiği üç tane prensip var. Gözlem, bireysel özgürlük ve hazırlanmış çevre. Yani Montessori şunu savunuyor. Bir insanı bir insan eğitemez. Bir insan kendi kendine de eğitilebilir. Yani buradaki çevre faktörü sadece çocuğu gözlemleyen, ona çevre hazırlayan, yani ortam, bir oyun ortamı, bir öğrenme alanı hazırlayan demektir. Anne babalar çocukların öncelikle sağlıklı olmasını ister. Sonrasında da Özgüvenli ve kendi sorumluluğunu kendi alabilen bireyler olarak hayatlarına devam etmesini bekler. Aslında Montessori eğitiminin temelinde de bu var. Yani özgüvenli bireyler yetiştirmek, kendi sorumluluğunu kendilerinin alabilmesine fırsat sağlayıcı bir eğitim yaklaşımı. bin dokuz yüzlü yıllardan hala günümüzde kullanılan metotlar düşünün ve bence bu büyük bir başarı. Şu anda çocuğunuzun okulunda, sınıf ortamında bir öğretmen masası görmüyorsanız bunun nedeni Montessori eğitimi, eğitimi yaklaşımı. Ee, aynı zamanda sınıf ortamında, şimdi buraya fotoğrafını da koyacağım. Bir Montessori sınıfının nasıl göründüğüne dair bir e, fotoğraf. E, dolap boyları çocukların yine ulaşabileceği, oyuncaklarını kendi alabileceği, oynadıktan sonra tekrar yerine koyabileceği düzeyde, boyutta. Ee, yine oyuncaklara dikkat ederseniz daha e, sivri uçlu, yuvarlak, e, küt, kare, yani genellikle duyusal etkinliklere ağırlık verilen bir eğitim yaklaşımı. Bu metotta kesinlikle e, zorlama yok. Yani çocuğun önüne etkinliği ya da e, herhangi bir öğrenmesini istediğiniz bir materyali koyduğunuzda e, hadi bunu yapacaksın, e, on beş dakikan var, hadi şuraya geçiyoruz gibi şeyler değil. Çocuk bunun kararını kendi veriyor. E, kendi etkinliğini kendi nasıl yapacağını kendi buluyor. Sıkıldığı zaman başka bir oyuncağa geçiyor ya da başka bir alana e, yöneliyor. Bu şekilde öğretmen veya işte anne baba bu eğitim sistemini evde de uygulamak isterseniz kesinlikle müdahale etmiyor. E, çocuk kendi öğrenmelerini kendi gerçekleştiriyor. E, daha fazla vakit kaybetmeyelim, hemen etkinliklere geçelim. İlk etkinliğimiz için dil çubuklarına ihtiyacım var ve keçeli kalemlere. Hadi başlayalım. Öncelikle dil çubuklarımın üstüne ve altına gelecek şekilde bantlıyorum. E, dil çubuklarının üzerine resim çizeceğim çünkü ve kaymamalarını istiyorum. Şöyle uçlarına yaparsanız resminizi de engellemez. Evet. Bu alana e, isterseniz tırtıl çizebilirsiniz, kelebek, araba, hiç fark etmez. Resmimizi tamamlayacağız ve bu dil çubuklarından güzel bir puzzle elde edeceğiz. Evet, resmimizi tamamladıktan sonra üst taraftaki bantı çıkartıyoruz ve daha büyük yaş grupları için üst kısma da rakamları oluşturacağız. Dağınık bir şekilde puzzle parçalarımızı oluşturuyoruz ve çocuktan tamamen kendi kendine puzzle'ını oluşturmasını bekliyoruz.
Etkinliğim de bu şekilde. Köpük kullandım. Bunlar raptiyeler. Buralara yerleştirdim. dörde beş oranında yaptım. Nasıl yapması gerektiğini anlaması için bu şekilde örnekler hazırladım. E, lastikle yapabilirsiniz. Lastikle çok daha güzel olacaktır. Lastik bulamadığım için ben ip kullandım. Bir ucuna bağlayıp üçgen şeklini görseldeki gibi ayarladıktan sonra bu şekilde şekilleri oluşturmasını bekliyoruz. Evet, diğer etkinliğimiz sayı kavramı üzerine. E, rulolarım var. Rulolarımın üzerine beşe kadar olan rakamları yerleştirdim, yapıştırdım. E, ve ihtiyacım olan diğer malzeme ise aynı boyda kesilmiş tek renk pipetler. Burada başka bir kavramı ele almak istemediğim için tek renk kullandım. E, bu sefer renkli renkli olursa renklere göre dizmeye çalışabilir. Yönerge vermediğimiz için bunlar önemli. dört yaşına kadar beşe kadar olan rakamlar, beş ve altıdan sonra da ona kadar olan rakamları yan yana dizebilirsiniz. E, Ve çocuğumuzdan rulonun üzerinde yazan rakam kadar pipeti rulonun içine yerleştirmesini bekliyoruz. Montessori eğitimi ile ilgili birkaç etkinlik göstermeye çalıştım. Umarım size de faydası olur. Evde deneyip nasıl uyguladığını, yani ben çocuğumun önüne bu etkinliği koydum, bu şekilde yapmak yerine bu şekilde yaptı gibi bir geri dönüt sağlarsanız bana çok mutlu olurum. Aşağıdaki yorumlar kısmına da bırakabilirsiniz. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Bu tarz geri dönütler almak inanın bizleri de çok mutlu ediyor. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Klasik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.